Güzel dostlarım, görüyorsunuz bir kutu daha kuş aldık. Abi bu kuşları kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Şöyle kaliteli kuşlar istiyorum diyenler bakın abi size söylüyorum. En iyisini 10 numara 5 yıldız. Şunu görün abi, altı beyaz çok güzel. Abi şu mıskanın güzelliğine bak, bir de boru patik abi. Bir de boru patik bak dizinden aşağısı. Görüyor musun Halil Baba? Bunlar kalite baba. Bak abi bunun dişisi ne? Gel abi bunun dişisi ne? Gel abo abo. Abi bunun dişisi de çok güzel bir zırhlı dişi aynı. Arkadaşlar görüyorsunuz fotokopisi ikiz gibi. Bunların ikisi çift abi. Böyle bir çift. Al abi. Abi şunların güzeller bak ya. Halil Baba yemin ediyorum. Vallahi iyisini aldık abi ya. Dişiler erkekli kalite oğlu kalite. Abo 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 abo. Gel abi gel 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 gel. Abi benim diyorum ya her zaman olmazsa olmazlarımdan sakarlar abi. Şu sakarların güzelliğine bak. Şu erkektir arkadaşlar. Bu da dişi. Abi yemin ediyorum hepsi birbirinden güzel Halil Baba. Vallahi billahi bak arkadaşlar kameramanla da konuşuyorum. Bu arada kameraman da orada bana göz kırpıyor. Abi bunlar ne diyor abi bak. Bozuksuz abi. Şu sakarın güzelliğine bak. Abi şunun baba. Bak abi bak. Bir dakika. Şu erkek abi. Şu da dişi abi. Bak abi. Arkadaşlar bak bunlar çit değil. Bunlar çit değil. Ama çok güzel abi. He, he. Baba bunlar bu zırhlıya çıktı değil mi baba? Aynen.
Evet.
Bu zırhlı da arkadaşlar bakın çok güzel bir şami dişiye çift. Çok güzel bir şami dişiye çift. Şöyle bir zırhlı daha. Arkadaşlar bunlarda kanatlarında bozuk mozuk yok abi. Kanatlarında bozuk mozuk yok. Şöyle göstereyim abi. Abi vallahi 10 numara kuşlar abi. Şunlara bir bak ya. Hepsi pırlanta gibi maşallah ya. Hepsi pırlanta gibi abi ya. Heh, şöyle de göstereyim abi. Heh. Demin Şamiye çit olan cülük eğitmeni abi. Bak Şamiye çit olan küpeli zırhlı akıtmalı cülük eğitmeni. Şöyle de çok güzel bir safi abi. Çok güzel bir safi. Bak abi taraklarına bir bakar mısın abi? Şu kanadın güzelliğine bak abi. İçten bak. Görüyor musun abi? 4'e 4 abi. 4'e 4 bozuk. Bak görüyor musun? 4'ten sonrası 2. 4'ten sonrası da 2. Kurban olduğum Allah bunu var ya özene bözene yaratmış abi. Güzel bir cülük eğitmen arkadaşlar. Bu da bu tektir. Bu tek abi. Bu tek. Abo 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 abo. Vallahi kardeş yemin ediyorum. Hani diyorlar ya o damalı zırhlarda eski damalı zırhlar oluyor ya dayı. O böyle sineklimsi damalı zırhlar. Bak görüyor musun abi sırtı? Çok güzel. Bozuksuz bir kuş. Abi şu da küpeli. Abi şu küpelin güzel. O hani Suriye Şamileri oluyor ya baba. Küpeleri böyle uzun. Aynı aynı. Bak görüyor musun abi? Suriye Şamileri gibi ama o eski nesil bilenler bilir abi. Eski dayılarımız, amcalarımız, o büyüklerimiz böyle abilerimiz o damalı damalı şamiler, damalı, damalı zırhlılar. İşte bu da damalı zırhlı, bu da cülük eğitmeni abi. Bu da cülük eğitmeni.
Bak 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 bak. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane katranı zırhlı dişi. Akıtmalı küpeli, mıskalı, bozukları yok arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz çok güzel katranı böyle kiremitimsi. Abi hakikaten bu kuşları aldık. Vallahi kaptık arkadaşlar. Bu kuşları İSTİYENLER 0531 896 74 19 arkadaşlar. Bunlar içinde bakın cülük eğitmenleri var. Çok güzel böyle parlak yapan kuşlar var. Arkacılar var. Toplamda 9 adet abi İSTİYENLER bana ulaşsın. Göster abi. Göster abi, göster göster. Şunları bir göster abi. Göster abi. Abi daha ne olsun? Abi daha ne olsun? Abi daha ne olsun? Ya ben daha size ne yapayım arkadaşlar? Ben size daha neler bulayım abi? Daha size neler bulayım abi? O zaman arayın abi 531 896 74 19. Alo Azer Baba sipariş attı. Leyha.